İmamoğlu aslında bu kadar Türkiye'deki diplomasına yoğunlaşacağına Kıbrıs'taki o üniversitenin şu anki birimine müracaat edip ya sizde benim bir kaydım var.
Bir yılda okumuş zaten.
Bir yılda okudum hazırlık, bir yılda sonrasında okumuş gibi görünüyor. İki yılı okumuş görünüyor. Dolayısıyla ben İstanbul Üniversitesi'ne bir yatay geçiş yapmıştım. Bunun hileli olduğu gerekçesiyle iptali ile karşı karşıya kaldım. Dolayısıyla ben tekrar size dönmek istiyorum dediği zaman, tabii Kıbrıs'ın da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin mevzuatına da bakmak gerekir ama bu konuda bir zorluk da çıkartmamaları lazım. Sonuç itibariyle orada herhangi bir imtihanla üniversite, fakülteye kayıt işlemi yapılmıyor. Sadece ve sadece lise diplomasını götürüyorsunuz. Bir de parasal olarak teminatı gösterip kayıt yaptırabiliyorsunuz. Evvelki haklarından yararlanmak için bunu söylüyorum. Yoksa bugün de gider gene öğretim yılı başında kaydını yaptırabilir. Fakat o iki yılı kazanması ve iki bin yirmi sekiz yılında yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimine Girne Amerikan Üniversitesi'nden alacağı diplomayı göstererek Türkiye'de Cumhurbaşkanı adayı olabilmesi için kendisine bir yol söylüyoruz. Gidip de ceza hukuku profesörüne idare hukuku anlamında sorular sorup, yani bir göz doktoruna siz gidiyorsunuz, ayağımda kırık var, nasıl tedavi ederiz diye soruyorsunuz. O da bilebildiği kadarıyla bir şeyler döktürüyor ama söylediği şeylerin birçoğu yanlış. Dolayısıyla bu noktada aslında birçok hata da yapılıyor. Gerek e, idare tarafından, gerekse e, savunma avukatları tarafından veya basın mensupları tarafından bazı şeyler yanlış aksettirilebiliyor. Olay usulsüzlük değil, olay basit bir hata değil, üniversitenin bir hatası değil.
Ama bir dakika, o zaman şunu da açıklayın. Diyor ki üniversite yokluk ve açık hata gerekçesi.
Yokluk, yokluk.
Yokluk. Heh.
Yani hatayı oraya bana göre gereksiz yere eklemişler ve kafalarda bu açıdan da karışabilir. Benim için önemli hata da siz bazıları son iki günde Danıştay.
Ya burada bir torpil mi var? Açık bir torpil. Yani zamanında.
Şimdi mutlaka, mutlaka o, yani şöyle bakmamız lazım.
Ha, o zaman torpil hata olur mu?
Savcılığın da belki soruşturmasında bu ortaya çıkacaktır. seksen dokuz yılında benzer şekilde otuz sekiz kişi, doksan yılında otuz dokuz kişi, doksan bir yılında otuz dokuz kişi gelmiştir. Benzer şekilde böyle özel üniversitelerden, vakıf üniversitesi de değil, kurucusu onu da açıklıyor. Diyor ki bizim üniversitemiz vakıf, devlet değil zaten diyor. Herkes biliyor.
Çok açık söylüyordu. O yılda denkliği falan yoktu.
Vakıf da değil diyor. Biz özel üniversite, özel şirketin kurduğu bir üniversiteyiz biz o tarih itibariyle diyor. Dolayısıyla oradan Türkiye'ye herhangi bir şekilde yatay geçiş olması mümkün değil diyor. Kurucu rektör bunu söylüyor. Oradaki yetkili isim söylüyor. Bu noktada önemli olan şey şu. Eğer işlemi yapan o fakültenin yönetim kurulundaki isimler, öğrenci işlerindeki kişiler. Ya kardeşim sadece İstanbul Üniversitesi değil. Bakın ben size göstereyim. Marmara Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi, Orta Doğu vesaire vesaire. Bunların hepsi yapmıştır bunları. Siz bizi mi buldunuz? Bizi de niye buldunuz? Ekrem İmamoğlu yüzünden buldunuz. Yoksa bu peynir ekmek gibi bütün üniversitelerin yaptıkları olağan işlerdir diyorlarsa haklılar. Ama bunu diyemiyorlarsa, ki diyemiyorlar şu an itibariyle, o zaman hileli işlemlerle paramı bastırırım ben alırım şeklindeki bir mantıkla kimse bu ülkede o devlet vesayetini, askeri vesayet, bürokratik vesayet ve para baronlarının vesayetini sürdürmeye kalkışmaması gerekir.